Yani hepimizin gündemi aslında bugünlerde Türkiye'de yaşamış olduğumuz ve giderek de daha fazla tüm toplumsal kesimleri yakından etkileyen bu ekonomik krizle ilgili siz de programınızda özellikle en son bu mazota gelen zam, yine biliyorsunuz bu sabah tekel ürünlerine de benzer zam geldi. Yani her sabah uyandığımızda yaşamımızı zorlaştıracak, geçimimizi zorlaştıracak zam uygulamalarıyla karşı karşıyayız.
Evet.
Sadece bu bir yıllık süreç içerisine baktığımızda yumurtaya, tavuk etine, kırmızı ete, meyve sebzeye, ayçiçek yağına, süt ürünlerine, ekmeğe, elektriğe ve doğalgaza ortalama %70'e yakın bir zam furyasıyla karşı karşıya kaldığımızı ifade edebilirim. Yine biz kamu emekçileri açısından da Ocak 2021'den Kasım 15'e kadar, 2021 Kasım'ın 15'ine kadar almış olduğumuz ücretler açısından da değerlendirdiğimizde en son bu kurda yaşanan yükselmeler, TL'de %70'lere varan değer kaybıyla birlikte almış olduğumuz ücretlerde her ne kadar bakanlar, Cumhurbaşkanı dolarla mı maaş alıyorsunuz dese de dolar karşısında 232 dolara yakın bir reel anlamda kayıpla karşı karşıyayız. Bugün kamuda çalışan 15. derecenin birindeki en düşük memur maaşı açısından da baktığımızda 4154 TL maaşla arkadaşlarımız yaşamlarını sürdürmeye çalışıyorlar. Siz de biliyorsunuz uzun süredir bu AKP iktidar bloğunun uygulamış olduğu kamudaki güvencesiz istihdam politikaları nedeniyle de bugün kamuda da yüz binlerce güvencesiz sözleşmeli, yine 4C'den 4B'liye geçirilen kamu çalışanları var. Ve bu arkadaşlarımızın da almış olduğu ücretlere baktığımızda 3750 TL açlık sınırına yakın bir ücretle yaşamlarını sürdürüyorlar. Bugün Türkiye'de hem bizim hem işçi sendikaların yapmış olduğu araştırmalara da baktığımızda açlık sınırının 3100 TL'ye, yine yoksulluk sınırının 10.500 TL'ye ulaştığı bir dönemde yaşamımız giderek daha fazla zorlaşıyor. Bu nedenle de hem kamu emekçileri hem işçiler hem toplum çiftçiler, esnaflar çok yoğun bir geçinememe, barınamama, kiramızı ödeyememe, insanca bir yaşam sürdürememe sorunuyla karşı karşıyayız. Tam da bu sorunları yaşarken biliyorsunuz dün Anadolu Ajansı üzerinden basına da yansıtılan, tam da asgari ücret görüşmelerinin ikinci turuna denk gelen bir süreçte kamu emekçilerine kümülatif anlamda toplam %30-35 zam yapılacağı ve bununla ilgili bir protokol imzalandığına dair açıklamalar yaptı.
Evet.
Bunların tamamen bir algı yönetimi olduğunu ifade edebiliriz. Çünkü zaten 2021 Ağustos ayında bizim itirazlarımıza rağmen memur senle hükümet arasında imzalanan toplu sözleşmeye baktığımızda zaten 2 yıl içerisinde toplamda %26'ya yakın bir sözleşme imza attılar. Yani 2022 yılın ilk 6 ay için %5, ikinci 6 ay için %7, yine 2023 yıl için %6 ve %8 dilimler olmak üzere toplam %26. Yine bu enflasyon rakamlarına da baktığımızda şu anda %7,5'lik bir enflasyon kaybımız var. Bunları da eklediğimizde zaten 2 yıl içerisinde toplamda %33,5 oranında bir artışın yapılması gerekiyor. Bu sözleşmeyi kendileri imzaladı.
Ya yani 6.
Bizim
dönem toplu sözleşme bu görüşmelerinin çıkan sonuç bu sizin söylediğiniz. Yani %33 civarında zaten zam almanız gerekiyor.
2 yılda ancak bu sanki Ocak ayında hemen %30-35 oranında bir iyileştirme yapılacak gibi yansıtıyor. Tabii ki biz de Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu olarak hem söylemiş olduğum bu yoksulluğu, geçineme meselesini giderecek ve ücretlerimizin yoksulluk sınırı üzerine çıkartılacak bir artışın yapılmasını toplu sözleşme sürecinde de talep etmiştik.
Evet.
O dönem sizler aracılığıyla da kamuoyuna duyurduk. Toplamda 2022 yıl için bizim %43 bir artış talebimiz vardı. Bugün TÜİK'in bir algıyla yönetmeye çalıştığı enflasyon, işsizlik rakamları, Cumhurbaşkanı'nın artık mitinglerde bile sayıyı TÜİK'ten alarak açıkladığı gerçekçi olmayan rakamlara da baktığımızda Türkiye'de enflasyonun şu anda %50'leri aştığını düşünüyoruz. O açıdan da KESK olarak 2022 yılına geçmezden önce bu 2021 yılı ve geriye dönük 5 yıllık süre içerisinde yaşamış olduğumuz kayıpların giderilmesi, daha sonra iyileştirimlerin yapılması gerekiyor ve bu nedenle de Ağustos ayında memur senle imzalanan toplu sözleşmenin de artık hükmünü yitirdiğini ifade edebiliriz. Çünkü yenilenmesi gerekiyor.
Evet.
Ancak bu yenileme, yeniden bir toplu sözleşme düzeneği oluşturulabilmesi içerisinde de toplu sözleşmede masada olan KESK'in, Kamu-Sen'i ve Memur Sen'in birlikte Çalışma Bakanlığı'yla bir süreci başlatması gerekiyor. Yoksa kapalı kapılar ardında hem asgari ücret görüşmeleriyle ilgili hem kamu çalışanların ücret artışları ile ilgili yapılan görüşmeleri biz doğru bulmuyoruz. Sayın Çalışma Bakanlığı da bu konuda buradan bir kez daha ifade ediyoruz. Bu sendikal Ayrımcılık noktasında yasalara, anayasaya uymalarını, sendikalara eşit yaklaşması gerektiğini ve sürecin demokratik anlamda işletilmesini savunduğumuzu ifade edebilirim. Yine siz de takip ediyorsunuz. Özellikle 3600 ek göstergenin de sanki hemen Ocak ayında kamu çalışanlarına verileceği gibi bir algı yaratılmaya çalışıyor. Oysa Sayın Cumhurbaşkanı kendisi 2022 yılının sonunda bunu bir seçim bağcı olarak tutuyor.
Vermişti.
Doğal olarak biz de derhal hemen çoğunlukları var. Zaten CHP, HDP, İYİ Parti, mecliste grubu bulunan tüm muhalif partiler hem 3600 ek göstergenin hem sözleşmelerin kadroya alınması ile ilgili defalarca önerge vermelerine rağmen AKP ve MHP milletvekillerinin oylarıyla reddedildi. Madem samimilerse bu noktada hiç 2022 yılı veya bir seçimi beklemeden şu anda bütçe görüşmeleri var. Ayın 20'sine kadar sanırım devam edecek. Onun bitiminde bir önergeyle hem bu ek zam talebimizi hayata geçirebilirler, hem de 3600 ek gösterge yine emeklilikte yaşa takılan arkadaşlarımızın sorunları, sözleşmelerin kadroya alınması gibi tüm sorunlarımız bir irade gösterildiğinde çözüleceğini ifade edebiliriz. Bir de Zeynel Bey, bizim özellikle kamu emekçileri açısından çok yoğun bir vergi yüküyle karşı karşıyayız. İşte Temmuz ayında ücretlerimizde %3'lük artış oldu. Ancak 2 ay sonra vergi diliminden kaynaklı kamu emekçilerinin ücretleri tekrar düştü. O açıdan da hem asgari ücrette hem de kamu emekçilerinin almış olduğu ücretlerin asgari ücret oranındaki tutarının da vergi dışı bırakılması ve vergi diliminin de %15'te sabitlenmesi noktasında taleplerimiz var. Bu bağlamda da ayın 18 ve 19'unda İstanbul, Diyarbakır, İzmir ve Ankara'da geçinemiyoruz, barınamıyoruz ve ek zam talebimiz ve bu taleplerimizin hayata geçirilmesi noktasında da emek meslek örgütleri ve demokrasi güçleriyle birlikte ortak mitinglerle alanlarda taleplerimizi yükselteceğimizi ifade edebilirim.
Peki. Çok teşekkürler. Sizin bu görüşlerinizi çok önemsiyoruz. Zaten izleyicilerimizle de paylaşmak istedik. Bu arada Ali Mahir Başarır'ın da burada olması en azından sizin o taleplerinizi bir önerge halinde meclise belki de yansıması anlamına da geliyor. Çok çok teşekkürler. Beklentiler tabii ki söylenenlerin çok çok üstünde, çok farklı.
Evet.
O hani daha önce sizinle yapılan o toplu sözleşme görüşmeleri sonucunda zaten elde edeceğiniz zamları sanki yapılacakmış gibi duyurup da işte buna kümülatif diyoruz bir anlamda, yapılacakmış gibi duyurup da bir algı yaratma operasyonu olduğu işte ise sizin Sözlerinizi de dile gelmiş oldu.
Evet.
Çok teşekkürler Sayın Bozgeyik, bize katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Zaten sayın vekillerimiz de sürekli bu konuda önergelerle mecliste gündeme getiriyorlar. Ancak işte oy çoğunluğu olduğu için hep reddediliyor. Umarız önümüzdeki dönem bir erken seçim ve bu iktidarın yönetimden uzaklaşmasıyla kamu emekçilerinin var olan bu hakları da kısa sürede hayata geçer diye düşünüyorum. Tekrardan iyi yayınlar diliyorum size.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sayın Başkanım saygılar, sevgiler. Her şekilde yanınızdayız.
Çok sağ olun Ali Mahir Başaran Bey. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun efendim.